Hissemize İttifak Holding bakalım. İttifak Holding. Hemen check-up'ına da bakalım arkadaşlar. Evet. Bakalım hissenin mutfağında neler dönüyor. Evet, hissenin fiyatı bir kırk. Ee, yılbaşından bu yana yüzde otuz yedi nokta yirmi iki oranında bir prim kaybı söz konusu arkadaşlar. Ee, Kasım ayında ve Aralık ayında aslında prim yaptı ama buna rağmen hala yıl bazında gerideyiz İttifak Holding'de. Para giriş çıkışlarında üç milyon civarında bir para çıkışı, para girişi var arkadaşlar. Özür dilerim. Ee, iş yatırım toplamış hisseyi, Invest toplamış, Garanti, Yatırım Finans, Osmanlı şeklinde devam ediyor bölge. Ee, burada işte A bir Kapital'i burada görüyoruz. Bankof'u burada görüyoruz ama çok bir lotla değil. Yani check-up'ı fena değil arkadaşlar İttifak Holding'in. Sanki biraz hala topluyor gibi. H S B C de bakın bu bölgede. Ee, check-up'ı fena değil dediğim gibi. Biraz daha toplamaya ihtiyacı var. Ee, hareket beklediğimiz henüz primlenmemiş hisselerden bir tanesi İttifak Holding. P D S arkadaşlar sıfır seksen dört, son çeyrek bilançosunda sekiz milyon civarında bir zarar açıklamış. Son bir ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı bir yetmiş dört olacaktı. Son iki ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı bir elli dokuz olacaktı. Burada bir otuz iki seviyesinin üzerinde fiyatlanıyor olması bizim için önemli. Çünkü biliyorsunuz Eylül-Ekim aylarında bu seviyenin de altına inmişti. Şimdi arkadaşlar bu seviyenin üzerinde fiyatlamaya devam ediyor İttifak Holding. En azından bu güzel bir haber. Yeni alımlarda arkadaşlar bir otuz iki destekli takip edilebilir. Hani az önce bir hisse için söylemiştim ya. Yani bu da belki biraz bekletir ki uzun süre bekletmiş. Belki biraz daha bekletebilir ama ufak ufak toplaması oluşuyor. Ee, alım bölgesinde olan bir hisse demiştim ya arkadaşlar. İşte alım bölgesinde hisselerden bir tanesi. Yani böyle yukarılara tavan tavan çıkmış hisseleri şu bölgeden almaktansa arkadaşlar, şu bölgeden alıp stresli bir şekilde şurada yüzde üç, beş, on almaktansa arkadaşlar biraz daha böyle stabil olmuş, toplaması ufak ufak hallolmuş hisselerin arkadaşlar e, alınması gerektiğini daha çok düşünüyorum. Yani burada arkadaşlar hisseden para kazanmaksa amaç, yani hisseye aşık olmadan hisseden para kazanmaksa bence alım bölgesindeki hisseler tercih edilmeli. Böyle her hisse değil de alım bölgesindeki hisseler tercih edilmeli. Ee, bunu da özellikle ifade etmiş olalım efendim.
E, İttfh Holding'de bir otuz iki destekli takip edilebilir. Hedef noktamız iki on üç. Bakalım oraya kadar e, hareket yapacak mı veya ne zaman yapacak? Evet, İttfh Holding ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.